8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle KADES uygulaması tanıtılarak broşür verildi. Tavşanlı Kaymakamlığı Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ile İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği tanıtım etkinliğinde görevli polisler ve sosyal hizmetler personeli, ilçede yaşayan kadınlara aile içi şiddet ve kadına taciz gibi kötü olayların kadınların başına gelmesi halinde cep telefonuna yüklenen KADES uygulaması ile kendilerine bir tuş kadar yakın olduklarını belirterek stand önünden geçen kadınlara KADES hakkında bilgiler içeren broşür dağıtımı yaptılar.
Şey yoktu.
Teşekkürler. Elinize ayağınıza sağlık. Kolay gelsin.